Birleşik Devletleri'nde yaşayan Müslümanlar İsrail yanlısı politika yürüten Biden yönetimine tepkili. Geniş bir çoğunluğu Kasım ayındaki seçimde Biden'a oy vermeyeceklerini söylüyor. Bu Biden'ın seçilme şansını nasıl etkiler? Yahya Ancı haberleştirdi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Demokratların Michigan eyaletindeki adaylık ön seçimini kazandı. Ancak ilk sayımlar Biden'ın İsrail'in Gazze'deki saldırılarına verdiği destek nedeniyle gözle görülür bir muhalefetle karşı karşıya olduğunu gösteriyor.
My intention is to punish Biden for what he's doing now, for the betrayal that he's done to me and all the community members that have voted for him. He won this, these two precincts by ninety percent in twenty twenty. And by God, this time he's gonna win by zero. I'm gonna make sure he gets zero percent.
Michigan'ın Biden ve Trump arasında muhtemel bir rövanş maçı olan başkanlık seçimlerinde belirleyici bir rol oynaması bekleniyor. Biden iki bin yirmi seçimlerinde Michigan'da Trump'ı yalnızca yüzde iki virgül sekiz puan farkla yenmişti. O yıl Biden'ı destekleyen Michigan'daki Müslüman topluluğu bazı ilerici demokratlarla birlikte A B D'nin Gazze'deki İsrail'in saldırısına verdiği destek nedeniyle öfkeli.
The only way I would vote for Biden is if he resurrected all thirty thousand people that were dead. Um, we, we are not going to be voting, voting for Biden. It's an abandoned Biden campaign that is not just to abandon him, but to oust him from office.
But something has fundamentally broken in the hearts of many Muslim and Arab American Democrats. Um, they don't see the president treating um, Palestinian lives and Israeli lives equally. Um, many people see the president as greenlighting the far-right government of Netanyahu in Israel.
Bazı Müslüman seçmenler eğer Biden kayda değer bir adım atmazsa Kasım seçimlerinde oy kullanmamayı düşünüyor. Ki bunun mesajını ön seçimlerde işaretlenmiş oy pusulalarına Özgür Filistin yazarak gösterdiler. Kasım ayındaki seçimlerde Müslüman nüfusunun yoğun olduğu Michigan, Georgia, Pennsylvania, Florida ve Virginia kritik önemde.
I just feel like since the war has been raging on, the only time President Biden, this devil in the White House, has been, the only time he ever even acknowledges is when he realized how important the Metro Detroit vote is, and he should be wise to remember that's what won him it the last election, and it was gonna be what loses it for him this election.
Arap Amerikan Enstitüsü'ne göre yaklaşık üç buçuk milyon Arap Amerikalı var ve bu da A B D nüfusunun yaklaşık yüzde birini oluşturuyor. Oran küçük olsa da bazı analistlere göre Müslüman seçmenin sandığa gitmeme ya da tepki oyuna yönelmesi Biden'ı salıncak eyaletlerde kaybetme riskine sokabilir ve Trump'ın ikinci başkanlığına zemin hazırlayabilir.
It's a lose-lose situation. I have to look. I'm looking at two candidates that I don't agree with who have both done things to go against the Muslim population. I think I'm gonna choose the lesser evil. And to me, at this point, the lesser evil is Trump.
Biden, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun ateşkesi kabul etme konusundaki isteksizliğinden duyduğu hayal kırıklığını özel olarak dile getirdi. Ancak başkanın iddia edilen özel duruşuyla çelişen hareketlerle Washington şu ana kadar İsrail'in savaşını desteklemeye devam etti.
Son haftalarda Biden temsilcileri toplantılarda ülkesindeki Müslüman toplulukları sakinleştirmeye çalıştı ancak sınırlı bir başarı elde etti.